Bir zamanlar ıssız bir köyde yaşayan Alaaddin adında fakir bir çocuk varmış. Kimsesi yokmuş ve kendini yapayalnız hissediyormuş. Her gün yiyecek almak için pazara gidermiş. Bir gün çarşıdayken yanına bir cadı yaklaşmış. Cadı, "Hey, sana yeni ve harika kıyafetler almamı ister misin?" demiş. Alaaddin, "Karşılığında ne yapmamı istiyorsun?" diye sormuş. Cadı, "Bana çölün derinliklerinde bir mağaradan sihirli bir lamba getir," demiş. Alaaddin kabul etmiş. Yeni kıyafetlerini giymiş ve mağaraya gitmiş. Mağara o kadar darmış ki içine sadece Alaaddin sığabilirmiş. Bu yüzden cadı onu seçmiş. Alaaddin mağaranın içinde altın ve mücevherlerle dolu bir hazine bulmuş. Cadının tüm altın yerine neden basit bir kandil istediğini merak etmiş. Alaaddin sihirli lambayı almış ama cadı onu istediğinde "Önce beni bu mağaradan çıkar," demiş. Cadı mağarayı bir sır olarak saklamak istemiş. Bu yüzden girişi bir taşla kapatarak Alaaddin'i ve lambayı içeriye hapsetmiş. Alaaddin lambayı sıkıca tutmuş ve aniden sallanmaya başlamış. Yere düşmüş ve bir dev belirmiş. Dev sormuş: "Dileğin nedir lordum?" Alaaddin, "Bu mağaradan çıkmak istiyorum," demiş. Dev Alaaddin'in isteğini yerine getirebilmesi için ona uçan bir halı vermiş. Halıdan kendisini köyün dışındaki göletin yanındaki küçük, eski evine götürmesini istemiş. Alaaddin geldiğinde bir dilek daha tutmuş. Süslü giysiler ve mobilyalarla dolu, göletin yanında büyük bir saray istiyormuş. Dev dileğini yerine getirmiş.
Bu arada kötü büyücü sihirli lambayı bulmayı umarak halkına tüm kandilleri toplamalarını emretmiş. Alaaddin son arzusu olan sevdiği kızla evlenmek istiyormuş. Dev, halıyla rüya şehrine uç ve onunla evlen demiş. Sevdiği kızla evlenmek için her şey hazırmış. Alaaddin kendisine söyleneni yapmış ve ardından yeni karısıyla sarayına dönmüş. Sihirli lambanın devi sonunda özgürmüş ve herkes sonsuza dek mutlu yaşamış.